Hadi abi. Aha minyon. Watch out. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yine saat gece 3'te farklı bir oyun. Söylentiler de yine bu oyunun böyle gece 3'te oynadığınızda farklı farklı böyle değişik değişik seslerin, çığlıkların, farklı farklı yani anormal, paranormal olayların yaşandığı yani olduğu söyleniyor. Bugün yine sizlerle birlikte gece 3:11 şu anda saat 3:11'de Minion Rush. Yüksek ihtimal hepiniz bu oyunu oynamışsınızdır. Gayet güzel bir oyun. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bakalım cidden böyle paranormal olaylar oluyor muymuş onu göreceğiz. Video geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilsen, yani videoyu izleyip de şu an abone değilsen sağ alttan veya aşağıdan kanalıma abone olmayı unutma. Kanalıma abone olduktan sonra abone ol butonunun yanında çan olacak. O çanı da açarsan video yüklediğimde videoyu görmüş olursun, yani kaçırmamış olursun. Çanı açan da adamdır. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz daha Instagram hesabım çıktı. Aha burada. O Instagram'a girip kullanıcı adını yazarsanız beni oradan takip edebilirsiniz. Her türlü DM'lerinize bakıyorum. Yani Instagram'dan veya bana özelden bir şey demek isterseniz DM'lerinize bakıyorum dediğim gibi. Buradan Instagram'a ulaşabilirsiniz. Ve video hakkındaki görüşlerinizi, iyi olan şeyleri, kötü olan şeyleri veya bir sonraki videoda ne çekmemi istediğinizi mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına yazın. Çünkü hepsini okuyup hepsine kalp atıyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Yani cevap vermeye çalışıyorum derken bir şey sorarsanız, bir şey söylerseniz cevap vermeye çalışıyorum. Ve hepsine kalp atıyorum. Mutlaka yorum atmayı da unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet, oyunumuza giriyorum. Gameloft'un oyunu Universal. Evet. Oyunumuza giriş yapalım. Sesini biraz açalım bakalım. Evet. Oyunumuza giriş yaptık şu anda. Nereden oynuyoruz? Bu oyun benim zamanımda böyle değildi. Çok daha kolaydı. Nasıl oynayacağız? Heh, evet. Buradan. Heh, run. Evet. Run'a bastığımızda oyun başlayacak yüksek ihtimal. Hadi başlayalım. Select. Evet. Kostüm seçmemiz gerekiyormuş. Heh, evet, başladık sonunda. 40 tane banana toplamamız gerekiyormuş. Hadi bakalım. Başladık. Muzları toplayacağız. 40 tane muz toplamamız gerekiyormuş. Görev bu şekilde. Biraz sesini kısalım. Evet. Şöyle biraz daha kısalım. Bir tık açalım. Tamam, her neyse. Sesiyle uğraşmayacağım artık. Şimdi 80 tane muz yok toplamamız gerekiyormuş. 40 tane topladık, 80 tane daha toplayacağız. Okey. Sağda gidelim. Sağda hayır vardır. Bu oyun cidden güzel bir oyun açıkçası. Çünkü grafikleri falan çok tatlı bir oyun. Hop. Hop. Minyonları da oldum olası sevmişimdir zaten. Çok tatlılar. Allah. Görevi tamamladık ama ben devam etmek istiyordum. Bitti mi şimdi? Aha, kapsül var burada bir tane. 3 yıldız yaptık. Coin çıktı. Güzel. Bir şeyler çıktı. Kart falan herhalde. Ne çıktı bilmiyorum. Grid. Tamam, devam edelim. Evet, bununla şey açıyormuşuz. Kostüm açıyormuşuz. Okey. Şimdi bir tane şapkamız oldu şeyde. Neydi? Karakterimizde bir tane şapka eklendi. Güzel. Eklendi. Güzel.
Şimdi banana vakumlayacağız. Şu elektrik süpürgesi gibi şeyle 30 tane banana vakumlayacağız. Vakumladı zaten. Şimdi 60 tane daha vakumlayacağız. Şunu alalım. Oh. Çok güzel bir şey ya. Çekiyor içine. Tamam. Bu görevimiz de tamamlandı. Hepsi toplanmış. Kapsüle şimdi yıldız mı koyacağız? Koy abi. Koy abi. Koy abi. 20 tane şey geldi. Evet, yine bir refri açıldı. Acaba bu sefer ne eklenecek karakterimize? Bakalım. Upgrade ettik. Hiçbir şey olmadı. Görüntüsünde hiçbir şey olmadı. Sadece biraz level arttı sanırım. Rank sistemi geldi sanırım. Boy bayağı değişmiş ya. 150 metre koşmamız gerekiyormuş. Hadi bakalım koşalım. Hoppa. Hop. Hop. Zıpla. Allah yanıyordum ha. Güzel güzel. 150 metre koşacağız. 75 metremiz kalmış. Oyun çok görev mantığına çevirmişler ya. Böyle random koşamıyor muyuz? Dümdüz öyle dümdüz koşalım. Çünkü ben şu an her seferinde görev yapmış oluyorum. Görev yapmak istemiyorum ben. Ben dümdüz koşmak istiyorum abi. Free running yok mu? Kapsül açtım bir tane daha. Buraya nasıl geldim? Bu oyun çok değişmiş. Prison'da bir yer varmış. Onu indirmemiz gerekiyormuş. İndirelim bakalım. Bu inerken de eğer videoyu beğenmediyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. O sırada da indi zaten. Evet, devam edelim. Abi, hapishanede koşuyoruz şu an. Kaçıyoruz sanırım. Run for 30 saniye koşacağız. Koşalım bakalım. Güzel, oyunu geliştirmişler. Ben en son oynadığımda yani yaklaşık 2 sene önce falan böyle değildi. Belki de daha öncesinde. Çarptık ya. Free revive. Okey, beleşmiş. Yeniden canlanma. Başladık. Tekrar canlandık. Oyun bize şey gösterdi. Oyun bize af verdi. Tamam, devam edelim. Minyonlara çarpınca şöyle ekrana yapışması çok güzel ya. Oyuna kaptırdık bayağı kendimizi açıkçası. Şu an hiçbir şey olmadı. Hiçbir paranormal olay yok. Söylentiler şu şekilde: minyona çarptığınızda bir lanetli bir minyon varmış. Hani çarpınca ekran çıkıyor ya. Ona çarptığınızda oyunun böyle saçma sapan şekilde paranormal olayların yaşadığı söyleniyor. O yüzden minyonlara çarpacağım. O şey minyonuna yakalamaya çalışacağım. Lanetli minyonu yakalamaya çalışacağım. Şurada minyon var, çarpalım. Bunda da olmadı. Lanetli o minyona çarpınca her şeyin olduğu söyleniyor. Yani asıl olayların o zaman başladığı söyleniyor. Devam. Muzlar muzlar. Devam devam devam. Böyle minyona çarptığımızda olaylar başlayacakmış. Hadi bakalım. Göreceğiz.
Devam. Minyona çarptık. Yine olmadı. Ne zaman olacak merak ediyorum açıkçası. Olacak mı veya? Ben tamamen oyuna odaklandım. Hiç kameraya bakamıyorum ya. Şu an bir kameraya... Allah. İşte kameraya baktım çarptım, gördün mü? Ha, ney var? Su mu? Aa, şey yapacağız. Böyle hareket edeceğiz. Tamam. Pekala. Hop. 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 Tamam. Güzel. Vakum buldum. Çek oğlum hepsini. Hop. Evet tamam. Yine görevimizi tamamladık. Hadi bakalım son bir görev daha yapalım. Açıkçası merak ettim. Bir görev daha yapacaksak ne olacak? 10 tane şey istiyor. Engelin üstünden zıplamamızı istiyor. Pekala. 10 tane engelin üstünden zıplayalım bakalım. Şu minyonları da çarpalım da belki lanetli minyona denk geliriz. Bunların üstünden zıplanıyor mu ki? Zıplanmıyormuş. Ben bunların üstünden zıplamak istiyordum. Bunun üstünden zıplanıyor bakın. Bir oldu evet. Zıplayabildiğimiz şeylerin üstünden zıplayacağız. Hop. Bunun üstünden zıplanmıyor yüksek ihtimal. Evet, bunun üstünden zıplanıyor. 2 3. Soldan gidelim. Burada şey var. Vakum var. Evet, burada gene bir zıplanacak bir şey var. Minyon var. Olmadı. Hop, 5 tane kaldı. 4 tane kaldı. 3. Bu 2 olacak. Bununla 2 olacak. 2 tane kaldı. Minyona çarpıyoruz. Ulan minyonlara da çarpıyorum ha. Şimdi 15 tane atlamamız gerekiyormuş. Oo, bu görev uzadı. Allah! Dur dur. Retry retry. Bir daha istiyorum. Bir daha istiyorum. Devam devam. Revive. Çünkü uzun bir süre geldik. Kaybedemem şu anda. Devam devam devam. Biraz şu an hile kullanmış gibi oldum ama hile kullanmadım açıkçası ya. Sonuçta çünkü oyunun vermiş olduğu bir şey bu bize. Evet, son bir tane kaldı sanırım. Evet. Hop. Hop. 30 tane de şeyin üstünden zıplayacağız. Yuh ya. Görev de uzadıkça uzadı ha. Hadi bu görev son olsun arkadaşlar. Ya da sondan bir öncesi olsun. Bir tur daha oynamak istiyorum. Acaba minyonlar şeymiş ya. Masummuş. Minyonlardan bir şey gelmiyor başımıza. Minyonlar gayet sakin duruyor. Şunları da çarpalım da belki bir şey olur. Zıplıyoruz üstünden ama şöyle iki tane şeyin üstünden zıplamaya çalıştım az önce. Şöyle hop. Soldan devam edelim. Muzlar var burada. Devam bakalım. Hani ya bize üstünden atlayacak bir şeyler var ya. Üstünden zıplayabileceğim bir şeyler var ya. Böyle olmaz ki. Ben neyin üstünden zıplayacağım abi? Burada şey var, vakum var, onu alalım.
Huu. Huu. Çok hızlandı lan bir anda. Oyun bir anda hızlandı nedense. Allah. Bunun da üstünden zıpla. 5, 4. 3 kaldı mı? 3 kalmadı. Az önce biraz ucundan zıpladım ama almadı. Şunu alalım abi. Hop hop. Allah. Son 2. Son, aha bitti. Ve görev tamam. Görevimizi tamamladık. Dostlarım bir anda oyun kendi kendine kapandı ve şimdi tekrar açacağım. Oyunu açtım fakat oyun sıfırlanmış gençler. Hani oyun şu an en başa dönmüş. Neden bilmiyorum. Hiçbir şey başımıza gelmiyor derken oyun en başa dönmüş. Evet, oyun en başa döndüğü için şu an 40 tane muz toplamamız gerekiyormuş. Gene en başa döndü oyun. Lanetli olaylar şimdi başlayacakmış acaba. Şimdi minyonlara çarpmayı deneyeceğim. Bakalım şimdi çarptığımda bir şeyler olacak mı? Çünkü oyun en başa döndü. Korkmaya başladım. Oyun en başa dönmesi gayet normal. Gayet hiç normal değil açıkçası. Hadi abi. Aha minyon. Bak çarp. Ne oluyor? Yine ekran kaydı durdu ve oyun kendi kendine silindi gibi. Bakın şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an oyun kendi kendine yine silindi ve bir anda oyun kapanmıştı. Tekrar açtığımda hiçbir şey olmamış gibi en başa döndü oyun. Tekrar oynadığımda minyona çarptığımda olanları gördünüz ve şu an oyun silinmiş. Hani şu an oyun yok. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve buraya kadar gelip kanalıma abone değilsen sağ alttan kanalıma abone olmayı unutma.
If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı, onları da izlemeyi unutma. Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden, we're golden.